Ve yine yeniden beraberiz. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Bu hafta yine e, Farkındalık Atölyesi'nde birlikteyiz. Geçtiğimiz haftalardaki videolarda izlediğinizde kendinizde farklılıklar yakalamışsınızdır mutlaka. Hayatınıza dokunduğunuzu düşünüyorum, dokunduğunu düşünüyorum. Benim hayatıma çok dokunduğu için bütün bunları sizinle paylaşmak bana çok keyifli geliyor. O yüzden bu hafta sevgiyi konuşmak istiyorum. Kendimizi nasıl severiz? En baba başlıklardan biri. Neden kendimizi daha fazla e, sevmediğimizi ya da neden sevmediğimizi anlatmak yerine nasıl severiz'i konuşmak istiyorum. Çünkü biz olumsuza çok daha odaklıyız. Çok daha fazla olumsuz taraftan düşünmeye ya da oradan yol almaya devam ederiz. Ben onu bu hafta kırmak, olumlu taraftan yani sondan başlamak istiyorum. Önce nasıl severiz'i konuşalım, daha sonra neden sevmeyizi konuşuruz. O yüzden kemerlerinizi bağlayın, birlikte başlıyoruz. Kendimizi nasıl severiz? Bununla ilgili bir takım araçlara ihtiyacımız var. Çünkü bazı şeyleri yapabilmek, yani bazı şeylere adım atabilmek, yani içimizdeki engelleri aşabilmek için bazı argümanlara ihtiyacımız var. Bugün size dört tane araçtan bahsetmek istiyorum. Birincisi duygusal farkındalık. Hayatımızı çok fazla kolaylaştıran, eğer onları tanımaz ve anlamazsak hayatımızı zindana çeviren, bizi oradan oraya sürükleyen duygularımızın farkında olmak bize çok fazla yol aldırır. O yüzden birinci başlığımız duygusal farkındalık. Nedir duygusal farkındalık? İç dünyamızda olup bitenleri bize söyleyen, bize her şeyden haberdar eden şeylerdir aslında. Eğer onları görmezden gelirsek bize kendilerini gösterebilmek için her türlü kılığa girerler. Kendilerinden haberdar etmek için her yolu denerler. Ve biz o yüzden oradan oraya sürüklenir, ne olduğunu anlayamadan hayatı kaçırırız. O yüzden içimizde duygusal farkındalık geliştirdiğimizde, yani duygularımızı fark ettiğimizde, yani bize ne söylemek istediklerinize, istediklerine kulak tıkamadığımızda, bize neyden haberdar ediyorlar diye dönüp baktığımızda bir sürü ipucunu veren duygularımızdan bahsediyorum. Ne demek bu? Duygularımız neler? Dönüp baktığımızda neyi fark ederiz? Mesela diyelim ki bir şey yaşarken bir anda içimize odaklandık. Burada konuştuklarımızı hayatımıza geçirmek için yola çıktığımızdan dolayı en çok konuştuğumuz içimize odaklanmayı yapmaya başladık ve baktık bir duygumuzu yakaladık. Nedir bu duygu? Diyelim ki atıyorum kıskançlık olsun ya da bir şeyi kıskandığımızı ya da öfkelendiğimizi, kızdığımızı fark edelim.
İyi de bu fark ettiğimiz duygumuz değil ki. Bu fark ettiğimiz bizim etiketimiz aslında. O yüzden asıl duygu bu etiketleri aşabildiğimizde kendisine ulaşabildiğimiz bir kaynaktır. Yani şöyle söyleyeyim, kızgınlık, öfke, kıskançlık gibi durumlar evet duygu doğrudur ama asıl duygu değildir. Bize bugüne kadar öğrendiklerimizin, kendimizle ilgili öğrenemediklerimizin ya da orta e, aramıza koyduğumuz engellerin oluşturmuş olduğu etiketlerdir. Evet, o etiketleri fark ettik. Onlara önce bir durduk, selam verdik. Onları önce bir gerçekten varlığını kabul ettik. Daha sonra devam ettiğimizde asıl duygumuza ulaşırız. Yani diyelim ki suçluluğu yakaladık. Nedir suçluluk? Karşıyı suçladık. Ya da karşıdaki kişiyi değil de kendimizi o andaki durumdan dolayı suçladık. Ama orayı etiket yapmayıp durduğumuzda asıl arkasında yatan gerçek nedene ulaşmaya başlarız. O yüzden ben diyorum ki kendimizi gerçekten sevmek istiyorsak, bu yolu öğrenmek istiyorsak, duygusal farkındalığımızı geliştirirken etiketleri yakalayıp etiketleri üzerinden hareket etmek yerine onları önce bir anlayalım ve daha sonra altında yatan asıl duygumuza ulaşalım. O bizim iç dünyamızı çünkü otomatik olarak bize rapor eden şeydir duygular. Ne yapar biliyor musunuz? Eğer o biz etikete e, takılı kalmazsak sansürsüz, gerçek olan, bize ait olan ve gerçekten ruhumuzla uyumlu olan yere ulaşmış oluruz. Duygusal farkındalığı geliştirdiğimizde o kadar çok şeyin ipucunu yakalamaya başlıyoruz ki, yani kendimizi ifade etmenin yolu gerçek anlamda duygularımızdaki farkındalığı geliştirmekle mümkün. Ve dediğim gibi kendimizi sevmek istiyorsak birinci şık olan duygusal farkındalığı geliştirmemiz lazım. Bununla ilgili bu çok aslında geniş bir konu. Yani benim atölye çalışmalarımda da seanslarda da çok fazla üzerinde durduğum bir konu. Duygularımızı tanıma ve onların bize neleri ilettiğini, nelerden haberdar ettiğini gerçek anlamda, yalnız hiçbir şekilde etiketlemeden, herhangi bir şekilde sansürlemeden hakikatine ulaşmaktan bahsediyorum. Bununla ilgili sorularınız olursa alta yazabilirsiniz. Ben size bunlarla ilgili bir takım cevaplar vereceğim. Çünkü e, video kısıtlı olduğu için konuyu açarsak çok uzun sürecek. Dağılmadan toplamak için birincisi başlık olarak duygusal farkındalığı kenara koymak istiyorum. İkinci aracımız sorumlulukla yaptığımız seçimler. Nedir sorumluluk alarak yaptığımız seçimler? Şimdi buraları da çok karıştırılan şeyler. Hani demin duygular yakalamakla onu etiketlemek arasındaki farktan bahsetmiştik ya. Burada da ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Biz aslında sorumluluk duygusu taşırız. Doğuştan var olan bir şeydir. Fakat biz bu sorumluluk duygusunu doğru bir şekilde kullanamadığımızda kendimizi sorumlu hissetmeye başlarız. Ben mesela buna en iyi örneklerden biriyim. Kendi sorumluluk duygum çok gelişmişti ama ben bunun farkında olmadan her şeyden sorumlu hissetmeye döndürmeye başlamıştım.
E, o yüzden bu ikisinin arasındaki ayrımı yapmak istiyorum, konuşmak istiyorum. Sorumlulukla bilinçli bir şekilde e, bir takım hareketler yapmak ya da yaptığımız şeyleri sorumluluk duygusuyla yapmak demek, bilinçli seçimler yapmak demek. Yani ben bir şeyi seçiyorum, onu yapmak istiyorum, gerçekten yapmak istiyor muyum? Yoksa onu yaparken aslında altında yatan korkularım mı var? Yoksa o farkında olmadan bana başka şeyleri mi anlaştırıyor? Biraz oraya bakmam gerekiyor. Şöyle, Ee, biz aslında her şeyi sorumluluk duygumuzla ya da çok bilerek seçmiyoruz, bilinçli olarak seçmiyoruz ya da yaptığımız davranışları sorumluluğunu çok fazla yüklenmiyoruz. Mesela ben bir hata yapıyorum. Hatayı yapmadan önceki benle çok fazla iletişimim, farkındalığım olmadığı için yaptıktan sonra o durum beni acayip şekilde kızdırıyor, şaşırtıyor, öfkelendiriyor, hayal kırıklığına uğratıyor ve ben bu sefer ne yapıyorum? Sorumluluk duygumla hareket etmek yerine, o seçimimi kabul etmek yerine kendimi suçlamaya başlıyorum. O yüzden yaptıklarımı, seçtiklerimi sorumluluk duygusunu taşıyarak, farkında olarak yapmam lazım. O zaman kendimi zaten sonuçlar ne olursa olsun daha kolay kabul ediyorum. Burada farkındalık geliştirdiğimizde suçluluk duygusunda azalma yaşıyor, yaşıyoruz. Yani bir şey yaptığımızda ya da yapmadığımızda suçlu hissetmemeye başlıyoruz. Ve daha doğrusu şöyle, korkularımızla hareket etmemeye başlıyoruz. Ben bir şeyi yapıyorum, onu da kabul ediyorum. Mesela şöyle örnek vereyim. Diyelim ki çocuğumuz eve geç kaldı. Evet, e, geç kaldığı zaman ona ulaşamadık ve acayip şekilde korktuk. Korktuğumuz için o geldiğinde mesela çok hızlı bir şekilde ona tepki verdik. Çocuk o anda kendiyle oradaki o durumu açıklayamadan ne yaptı? Bizim tepkimizle karşı karşıya kaldı. Peki tepki vermeyecek miyiz? Hani oradaki o yeri nasıl peki karşılayacağız? Biz aslında neden tepki veriyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Biz onu kaybetmekten korktuğumuz için tepki veriyoruz. Onu gerçekten merak ederek tepki verdiğimizde karşı tarafa bu suçluluk yüklemez. Tam tersi açıklama ihtiyacı hissetmez. Durumu suçlu hissetmeden neyse bize açıklamaya çalışır. Biz bu şekilde tepki verdiğimiz için karşıyla olan e, ilişkimizi de ister istemez farkında olmadan bambaşka bir yere çeviririz. Bir de şöyle düşünelim. Verdiğimiz tepkiden yola çıktığımız gibi bize verilen tepkileri de bu şekilde ayıklayabiliriz. Mesela karşı karşıya kaldığımız durumlarda ne oluyor mesela? Kendimizi açıklama zorunda hissediyoruz. İşte bu ne oluyor? Neyi neden yaptığımızı bilmediğimiz, farkında olmadığımız, sorumluluklarımızı seçmediğimiz için düştüğümüz durumlar. O yüzden ben ikinci aracın bütün sorumluluklarımızı bilinçli bir şekilde seçmek, farkında olarak seçmek olarak başlık olarak kenara koyuyorum. Üçüncüsü nedir? İsterseniz devam edelim. Üçüncü aracımız ön sezi. Nedir ön sezi? Biz daha çok aslında farkında olmadan aklımızla hareket ederiz. Oysa aklımız da öyle çok e, Düşündüğümüz gibi aklımızda değildir aslında, zihnimizdir. O da çok böyle ayırt edilemeyen, birbirine çok karıştırılan şeyler. Hani nasıl yani aklımızı kullanmayacak mıyız diye bir soru gelebilir çünkü bundan bahsetmiyorum. Zihnimizi devre dışı bırakabilmek için, doğru bir şekilde doğru bir yere varabilmek için, kendimizi gerçek anlamda suçlamadan, yargılamadan, eleştirmeden sevebilmeyi öğrenebilmek için ön sezilerimizi kullanmayı öğreneceğiz. Ön sezileri kullandıkça aslında ruhumuzla çok fazla diyaloğa geçtiğimizi, onunla daha bütün olduğumuzu fark etmeye başlıyoruz. Ben mesela çok zihniyle hareket eden biriydim. Zihnimde ne vardı? Bana ait olmayan bir sürü duygular, düşünceler, yargılar, eleştiriler, doğrular, yanlışlar, kocaman bir klasör vardı. Oraya uğramaya, şöyle tam adım attığımda durdum. Çünkü zihnim çok hızlı bir şekilde devreye giren bir şeydi benim kaynağımdı. Ben önce oraya adım atarken kendimi yakalamaya başladım. Durdum. Yok dedim, oraya gitmeyeceğim. Ve içime yoğunlaştım. Çünkü zihinle odaklan- odaklanırız, içimize yoğunlaşırız. İçimize yoğunlaşmaya başladığımızda ön sezilerimizde çok fazla aslında bize bilgi geldiğini, içimizin doğru kaynağından bize bilgi ulaştığını fark etmeye başlarız. O yüzden ön sezilerimizi kullanmayı öğrenelim. Hayatın bize çok başka bir yerden aktığını fark etmeye başlayacaksınız. Ön sezileri doğru bir şekilde kullanmayı öğrendiğimizde. Geldik dördüncü aracımıza. Dördüncü aracımız saygı. Nedir saygı? Olan bitene, yaşamın bütün döngülerine, getirdiklerine, getirmekte olduklarına ya da bugüne kadar getirdiklerine gerçek anlamda saygı duymak. Bu neyi gerçekleştiriyor, neyi kolaylaştırıyor biliyor musunuz? E, kabul etmeyi. Yani kendimizi sevebilmenin aslında en önemli araçlarından biri de kendimizi kabul etmek. Kendimizi kabul edebilmek için bize gelenleri, yaşamın bize getirdiklerini, bugüne kadar getirmiş olduklarını kabul etmemiz gerekiyor. Saygı duymaya başladığımızda kendimize saygı duyduğumuzu, kendimize duyduğumuz saygı kadar etrafımızdakilere de, olan bitene de aynı şekilde eşit derecede saygı duyduğumuzu fark etmeye başlıyoruz. İşte bu dört aracı kullandıkça kendimizi o kadar bütün, o kadar e, olması gerektiği gibi olduğunu fark ediyoruz ki. Yani hani hep bana soruyorlar, tamam seveceğiz, evet biliyoruz, kendimizi sevmemiz gerekiyor, tamam doğru da bu nasıl yapacağız diye soranlara ben burada dört tane başlıktan, dört tane araçtan bahsettim. Bu dört aracı hayatımıza gerçek anlamda geçirmekten geçiyor. Nasıl bunları kullanacağımızla ilgili küçük küçük örnekler verdim. O örnekler hepsini e, dakikalarca konuşsak konuşabiliriz. Sonuçta hepsi dediğimiz gibi birer derya. O yüzden anlamadığınız ya da anlatmamı istediğiniz ya da birazcık daha açmamı istediğiniz bir şey olursa aşağı yorum olarak yazarsanız ben bir sonraki videolarımda bunları derleyip toplayıp kullanacağım.
Ee, kendimizi sevmemiz çok önemli. Çünkü sevgi e, içine girdiğimizde, içinde olduğumuzda kainatla, bütün yaşamla bütün olabileceğimiz bir kaynak ve bu yol gerçek anlamda, gerçek farkındalık kendimizi sevmekten geçiyor. Kendimizi sevdikçe etrafımızı sevmeye başlıyoruz. Etrafımızı, çevreyi, yaşamı, hayatı sevdikçe de onunla tam ve bütün olmaya başlıyoruz. O yüzden diyorum ki bu hafta bu araçları kullanmaya dikkat edelim. Nerelerde hatalar ve eksikler yapıyorsak onları şöyle bir anlamaya çalışalım. Kendimizle ilgili farkındalık geliştirdikçe onların değiştiğini fark edeceğiz. Kendimizi daha iyi hissedeceğiz ve bundan sonraki videoda neden kendimizi sevmeyizi oturup daha rahat konuşacağız. Çünkü sevmeye başladığımızda neden sevmediğimizle ilgili konuşmaya başlamak bence birazcık daha iyi gelebilir. Ben bugünlük bu kadar diyorum. Küçük küçük anlattığımız, kısa kısa anlattığımız bu dört aracı kullanmaya başladıkça, farkındalık geliştirdikçe kendi içimizde zaten bu derinleşecek ve konu daha da açılacak. Eğer anlatmamı istediğiniz bir şey olursa alta yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben onlarla ilgili size gereken e, açıklamaları yapacağım. O yüzden iyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız, iyi ki birlikteyiz. Ve yine inşallah bundan sonra da birlikte oluruz. Dediğim gibi her hafta bunu yapmaya çalışacağım. O yüzden kanalıma abone olursanız sevinirim. Eğer e, zil ikonuna basarsanız benim buradaki e, bildirimler size gelecektir. Ne kadar çok video yüklersem siz haberdar olursunuz. Beğenirseniz de sevinirim. O yüzden mutlu kalın, huzurlu kalın ve lütfen kendimizi çok fazla severek, sevgiyi dışarıda arayarak değil de kendi içimizde bularak, sevmeyi başararak yaşamaya devam edelim. Sevgi.